Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün şöyle bir teras çatı çizdim. Ve burada böyle hazır plugin'den camlar yaptım. Bakın burada böyle bir cam var. Yine keza burada böyle bir yamuk cam var. Bunu basit bir şekilde nasıl modelledim size bundan bahsedeceğim. Bu plugin'i açıklamalar kısmında size vermeye çalışacağım. Plugin'imizin ismi Lattice Maker arkadaşlar. Extension bölümünde burada yükledikten sonra nasıl yüklenmesi gerektiği ile ilgili bir videoda ilerleyen zamanlarda çekeceğim tabii ki de. Boş bir SketchUp dosyası açtım ve sizin için böyle birkaç şekil hazırladım. Önceliğimiz bir tane duvar. Rastgele bir duvar çizdim, yükselttim. Ardından bunu grup yaptım. Grup yaptıktan sonra Lattice Maker'ı nasıl kullanacağım? Rectangle'ımı alıyorum. Yüzeyimi tanımlıyorum. Daha sonra burada tanımladığım yüzeye çift tıklıyorum. Lattice Maker diyorum. Bana soruyor, diyor ki ne kadar olsun, işte yüksekliği, gen-, e, genişliği, kalınlığı. Bunların hepsini olduğu gibi bırakıyorum veya da istersem şöyle yediye yedi yapabilirim. Daha gerçekçi bir sonuç vermesi için. Daha sonra burada sorduğu şey kasanın rengi ne olsun diyor. Ben genelde siyahı tercih ediyorum. Buradan da glass'ı tercih ediyorum, yani camı ve OK dedikten sonra gördüğünüz gibi burada camımız oluştu. Hatta şöyle biraz da bunu içeriye öteleyebiliriz. Yaklaşık beş santim. O kadar kalın çizmişim ki duvarı. Çok gerçekçi durmuyor. Evet. Şimdi bunun başka bir versiyonu daha göstereceğim size. Yine bunu çizdim aynı şekilde. Şu an C T R L Z dedim, geriye aldım. Daha sonra buradan C T R L'ye tıklıyorum ve bu çizgimi sona götürüyorum. Sona sürükledikten sonra bölü diyorum. Bölü kaç diyelim? sekiz diyelim. sekize böldüm. sekize böldükten sonra tamamını yine seçiyorum ve Extension'dan Lattice Maker'ı seçiyorum. Şuradan şunu da yedi yaparsak okey diyelim. Evet. Daha kalın ve daha gerçekçi bir sonuç verdi. Ölçeksiz çizdiğim için biraz farklı duruyor olabilir. Şöyle bir tık da geriye aldık mı? Saniyeler içerisinde camımız oluştu. Gelelim şuna. Rastgele bir rectangle çizdim buraya. Yine aynı şeyi uygulayacağım. Çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra Lattice Maker diyorum. Zaten hafızaya atmış kayıtlı geliyor. OK diyorum ve bize tek bir cam veriyor. Ne olabilir? Vitrin camı olabilir. Bir mağazanın önü olabilir. Bu pluginle kapı, pencere yapabilirsiniz. Veya da şöyle bir şey denemek istiyorum. Şuradan şöyle ikiye ayırsın. Şuradan da şöyle C T R L'ye tıklıyorum kopyalamak için. Şöyle bir dörde ayırsın. Tamamını seçiyorum. Extension, Lattice Maker, OK ve böyle bir cam elde ettim. Evet, böyle bir çerçevem var. Yuvarlak bir çerçevem var. Bunu sadece Lattice Maker yapacağım. OK diyelim ve evet, yine cam oldu, pencere oldu. Yine burada farklı bir şekilde pencerem var. İstersek bunu yine farklılaştırabiliriz. Örneğin şurasından bir şey çekelim. Daha sonra şöyle şuraları ayıralım. Kendi camımızı kendimiz tasarlıyoruz. Buradan çektim. Sonra şuradan bir tane çektim. Hatta bir tane de şuradan çekeyim. Absürt bir şey olsun. Buradan da bir tane. Hatta gelin bir tane şöyle çapraz koyalım. Bakalım ne olacak. Tamamını seçtim. Veya da istersek şu şekilde de seçebiliriz. Seçtikten sonra Lattice Maker diyorum. OK diyorum ve evet, böyle bir cam elde ettim. Yine farklı bir şeklim var. Hadi bunu da yapalım. Şöyle biraz farklılaştıralım. Ben bunu böyle çizmiştim ama şöyle bir tane de ortasından çeksin. Bakalım ne olacak. Tamamını seçiyorum. Extension, Lattice Maker. Evet, böyle bir cam elde ettim. Bu şekilde Lattice Maker eklentisiyle kapı, pencere gibi şeyleri kolaylıkla çizebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saniyelerimizi aldı. Kafanızda bir soru işareti varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Hatta şöyle bir örnek daha yapalım mı? Benim bugün yaptığım camı yapabiliriz. Şöyle bir üçgen çizeceğim şimdi. Yüksekliği kaç olsun? Tamamıyla rastgele sallıyorum şu anda. Of, yanlış yazdım. Evet. Böyle. Bugün bu yöntemi kullandım arkadaşlar. Daha sonra şunu aldım. C T R L'ye bastım ve en uca götürdüm. En uca götürdükten sonra bölü sekiz dedim. Gördüğünüz gibi sekize böldüm. Sonra isterseniz bunları silebilirsiniz. İsterseniz de cam yaptıktan sonra silebilirsiniz. Fark etmez. O yamuk camları nasıl elde ettiğimi gösteriyorum şu anda. Tamamını seçtim. Extension, Lattice Maker yaptım. Okey ve evet. Buradaki camları gördüğünüz gibi şuradaki camları ve buradakini bu şekilde elde etmiş oldum. Tabii kasa kalınlığını, cam kalınlığını siz oradaki seçeneklerden belirleyebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.